Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Makroekonomik verilerin seyri, tahvil faizlerindeki yükseliş ve koronavirüs rakamlarındaki iyileşme gibi birden fazla konu başlığı etrafında yön bulmaya çalışan küresel piyasalar geride bıraktığımız haftada güçlü bir eğilim oluşturmayı başaramamıştı. Yeni haftaya başlarken de aslında piyasaların aynı konu başlıkları etrafında şekillenmesini bekliyoruz. Ancak FED Başkanı Powell'ın bu hafta yapacağı yarı yıl sunumunun da piyasalara yön verecek ana gündem maddelerinden biri olacağını tahmin ediyoruz. FED başkanları yarı yıl sunumlarında genel olarak atılan adımların bir değerlendirmesini yaptığı gibi gelecek dönemde izlenecek para politikasına ilişkin de sinyaller verebiliyorlar. Gerçi Fed'in para politikasının çok fazla değişmesini beklememek lazım. Bu noktada destekleyici para politikasının uzun bir süre daha devam edeceği tahmin ediliyor. Ancak Fed başkanının özellikle tahvil faizlerindeki yükseliş ve enflasyon beklentilerindeki artış konusunda yapacağı yorumlar oldukça önemli. Ki özellikle soru cevap kısmında FED Başkanı'nın bu yorumlara daha fazla girme ihtimali bulunuyor. FED Başkanı yarın Senato'da, çarşamba günü ise Temsilciler Meclisi'nde konuşacak. Ancak iki açıklama birbirinin kopyası niteliğinde olacağı için ikinci açıklamanın herhangi bir piyasa etkisi yaratmasını beklememek gerekir. Koronavirüs vaka sayılarındaki geri çekilme devam ederken gözler bir yandan da kısıtlama önlemlerinin hafifletilmesine çevrilmiş durumda. Bu noktada İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın bugün İngiltere için bir yol haritası ortaya koyması bekleniyor. Vaka sayılarındaki iyileşmenin devam etmesi durumunda küresel ölçekte kısıtlamaların hafifletilmesine yönelik bir beklenti oluşabilir. Bu beklentinin ağırlık kazanması durumunda ise küresel risk iştahının destek bulmasını bekleriz. Makroekonomik veriler ile tahvil faizleri arasındaki denge ise oldukça hassas bir çizgide ilerliyor. Öyle ki son açıklanan perakende satışlar rakamlarında olduğu gibi verilerin beklentilerden güçlü değerler alması tahvil faizlerinin de tahminlerin ötesinde seviyelerde işlem görmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla verilerin bundan sonraki dönemlerde güçlü değerler almaya devam etmesi durumunda tahvil faizlerindeki yükselişin de daha fazla yukarı yönlü sürmesi durumunda piyasalardaki dengenin de bozulabileceğini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Gerçi şu anda bu yorumu yapmak erken belki ama önümüzdeki aylarda iyi veri eşittir kötü piyasa denklemine de yavaş yavaş yaklaşabiliriz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.